Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Ben her ne kadar yeni yılın insanlara yeni şeyler getireceğini çok düşünmesem de biliyorum ki 2019'da kendinize yeni hedefler koydunuz ve bunların başında da şu İngilizce olayını halletmek var. İşte bu nedenle ben de yılın bu ilk videosunu böyle bir konuya ayırmak istedim. İngilizce öğrenmek ya da İngilizcesini geliştirmek isteyen, kendisine 2019'da böyle bir hedef koyan arkadaşlar için kabaca bir yol haritası çıkartmak, nasıl başlarız, nasıl ilerleriz gibi konulara değinmek istedim. Bence her şeyden önce yapılması gereken karar vermek. Yani hocam şimdi bu da laf mı? Yani karar vermesek burada işimiz ne diyenleri duyar gibiyim. Bak, niyet etmek, istemek, temenni etmek yetmiyor. Ben gerçekten karar vermekten bahsediyorum. Yani şöyle bir cümle kurabiliyor musun? Bundan sonra 6 ay boyunca kesintisiz bir şekilde günde bir saatimi haftada 5 günden az olmamak üzere İngilizceye ayıracağım. Böyle bir sözü mesela verebiliyor musun? Kendine, çevrene, hatta tüm dünyaya bu sözü verebilecek cesaretin var mı? Çünkü inan bana süreç içerisinde böyle bir kararlı duruşa ihtiyacın olacak. Neyse, bu aşamayı atladıysak eğer, yani kendine güveniyorsan bu konuda, bundan sonra yapılması gereken doğru ve ulaşılabilir bir hedef belirlemek. Tamam, hepimiz İngilizce öğrenmek istiyoruz. Başka bir hedeften bahsetmiyoruz ama bunu biraz özelleştirmemiz gerekiyor. Mesela İngilizceyi ne amaçla öğreniyorsun? İşte mi kullanacaksın yoksa yurt dışında bir üniversiteye mi başvuracaksın? Ya da ulaşmak istediğin seviye ne? Yani günlük basit bir konuşma için bana yetecek kadar bir İngilizceyi mi amaçlıyorsun ya da akademik makale yazacak kadar üst düzey bir şey mi? Ya da mesela süre sıkıntısı. Hedefine ulaşmak için ne kadar vaktin var? Önümüzdeki YDS'ye kendini yetiştirmeye mi çalışıyorsun yoksa hedefine ulaşman için önünde koca bir yıl mı var? İşte daha net bir hedef, daha spesifik bir hedef doğru çalışma yöntemini, doğru teknikleri ve doğru zaman yönetimini de beraberinde getiriyor. Peki, hedefler konusunu da hallettiğimize göre şimdi geldik yöntem kısmına. Nasıl çalışırsam daha iyi verim alırım? Aslına bakarsan bunun tek ve net bir yanıtı yok. Çünkü farklı hedefler demek, farklı yöntemler, farklı çalışma stratejileri demek. Şimdi bunun her birini burada ayrı ayrı anlatmaya kalksak video saatler sürer. Bu yüzden önümüzdeki haftadan itibaren her hafta farklı bir hedef için ayrıntılı ve derinlemesine değerlendirmeler yapacağız ve sadece o hedefe özel çalışma programı hazırlayacağız. Örneğin YDS'den 60 üzeri puan almak gibi bir hedefim var. Bununla alakalı 3 aylık, 6 aylık ve hatta 12 aylık programlar yapacağız. Hangi kaynaklardan ne kadar çalışmalısın, nasıl bir yöntem izlemelisin, bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada henüz bu videoları çekmedim. Dolayısıyla sizden isteğim hedefinizi ya da hedeflerinizi aşağıda yorum olarak benimle paylaşmanız. Böylece hangisinden daha çok yorum gelirse O alanlarda video çekebiliriz. O alanlara yönelebiliriz. Dolayısıyla benim için de bir fikir olur. Şimdi özel hedeflerimizden, bununla alakalı ne yapacaklarımızdan bahsettik. Zaten işte video serisine de başlayacağız. Onu da izah ettik. Ama İngilizce öğrenirken ya da başka bir yabancı dil öğrenirken genel olarak uymamız gereken temel kurallar nedir? Şöyle kabaca birazcık da bunlardan bahsedelim. Dedik ya, önce kararlılık. Aslına bakarsanız bu işin temeli. Sonrasında ise bir hedef belirleyerek nihai olarak ulaşmak istediğimiz noktayı belirledik. İşte bu arası ise seni hedefe götürecek olan yol ve yöntemler. Öncelikle hangi dili öğrenirsen öğren. Kelime bilgisi bence en temel unsurlardan bir tanesi. Yine aynı şekilde o kelimeleri nasıl yan yana getireceksin? Onlardan nasıl bir cümle oluşturacaksın? Sana bunları öğreten dil bilgisi de şart. Bu ikisi en temel seviyeden en ileri seviyeye kadar sürekli güçlendirilmesi gereken iki temel unsur. Öte yandan İngilizce'de yapacağımız çalışmaları, oluşturacağımız programları şu dört temel başlık altında düşüneceğiz. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma. Bunlar birbirinden bağımsızdır ama aynı zamanda birbirlerine de çok bağlı becerilerdir ve İngilizce seviyem dediğiniz zaman aslında bu dördünün ortalamasını alırsınız. Mesela senin okuma düzeyin C1 olabilir ama konuşmada A1'de, A2'de takılıp kalmışsındır. Bu senin o dili bilmediğin anlamına gelmez. Sadece konuşmayla alakalı becerinin üzerine gitmemişsindir. O alanda çalışıp o becerini güçlendirmemişsindir. Bu nedenle hedeflerine göre bu becerileri önceliklendirmeli, ihtiyaçlarına göre onları bir önem sırasına koymalısın. Aslında önümüzdeki haftadan itibaren yapacağımız çalışmaların temelinde bu oluşturuyor. Ve geldik videomuzun sonuna. Pek fazla ayrıntıya inmedik ama umarım ki anlattıklarımız ve çizdiğimiz genel çerçeve sizler için açıklayıcı ve motive edici olmuştur. Ve umarım ki 2019 yılı İngilizce ile alakalı hedeflerinize ulaştığınız bir yıl olur. Ayrıca benim anlattıklarımı eklemek istedikleriniz, size özel teknikleriniz, yöntemleriniz varsa lütfen bizlerden esirgemeyin ve paylaşın. Bizler de faydalanalım. Son olarak anlatılanları faydalı bulduysan ve daha çok insana ulaşmasını istiyorsan lütfen videoyu beğenip sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ihmal etme. Ayrıca bunun gibi içeriklerden anında haberdar olmak istersen kanala abone olup bildirimleri açman yeterli. Sağlıcakla.